Direkt, direkt ayakkabıyla geçebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Не надо, не надо снимать, скажи сюда.
Ben çıkarabilirim. Problem değil.
Hoş geldiniz müdürüm.
Teşekkür ederim.
Hurşide Şengönül.
Merhaba, merhaba Hurşit. İyi haber.
Hoş geldiniz müdürüm.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyi gördüm.
Merhaba. Böyle. İyiyim, iyiyim, iyiyim.
İyi, maşallah çok iyisiniz. Çok sağlıklı gördüm sizi.
Teşekkür ederim.
Hastanedeyken gelmiştim. Ee, o zamandakinden gençleşmişsiniz sanki.
Bu da sizi diyor, ben çok iyi hatırlıyorum diyor.
Ee, hı hı, evet, evet, evet.
Geldiydi benim benle beraber başımda durdulardı.
Скажи, в двадцать первом году меня здесь Денизли поздравляли за хорошую работу.
iki bin yirmi bir e, sene senesinde çok güzel takdir etmişsiniz. Onu da hatırlıyor.
Hı hı, hı hı.
И опять через два года меня поздравляют.
Sertifikat var. İki sene sonra tekrar sizle ben böyle el sıkışıyorum. iki bin yirmi birde de sizle el sıkışmış.
Evet, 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 evet.
Onu iki bin yirmi beşte inşallah güzel şeylerde yine el sıkışacağız
Значит, в следующий раз в двадцать пятом году еще будет подарок.
İnşallah, inşallah, inşallah.
diyor. <laughs> Чуть-чуть потихонечку.
İyi.
Buraya da genel müdür bey oturur.
Ha, genel müdür bey de oraya oturur. Ha, tamam, çok güzel. Çok.
Alan açalım.
Nasıl, baya düzelmişsin ya. Baya maşallah.
Осторожно. А вы откуда? С России. С России. На какой город у вас?
Oraya kadar gitmek gerekmez herhalde.
Ha, orada alırız.
Şehit verdik diyoruz, hayatını kaybettiler. Bunları sayarken, belirtirken hiç e, hangi ülkenin vatandaşı olduğunu da ayırt etmiyoruz. Çünkü içinde bunların on dört kişisi Türk vatandaşı olmayan insanlardı. E, maalesef geçirdikleri yirmi bir Eylül iki bin yirmi iki tarihinde geçirdikleri kazada iki, iki arkadaşımızı da, iki mesai arkadaşımızı, Rus vatandaşı iki mesai arkadaşımızı da kaybetmiştik. Ee, şükür ki kendileri hayatta, sağlıklılar, inşallah her geçen gün daha da iyi olacaklar.
Ücretsiz ve hiçbir ücret talep etmeden hizmetimi gösterip sonra bir başka yere uçuşa giderim diyor.
Açalım tekrar.
Порвано.
Parça alamadılardı.
Вот здесь у меня kırık.
Kırık var.
Потом здесь вот у меня было.
Omuzda kırık var.